Öğretmen tu tuvalette kızlar oyun oynuyorlar.
Kim o kızlar, isimlerini biliyor musun?
E, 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 sizin gönderdiğiniz kızlar.
Hadi git çağır bakalım. Çünkü gelmediler. Ben de onları merak ettim.
Öğretmenim ben fen sınıfındayım. O da Kübra.
Hadi bakalım.
Öğretmenim şu küçükleri bir...
Büyük harfi yazalım. Tamam, o küçükleri bitirsen sonra büyüklere geçelim.
Öğretmenim büyüklerini mi yazalım?
Şimdi büyüklerine geçiyoruz. Birer tane örnek yazacağım ben sizin defterlerinize.
Öğretmenim buradan başlayayım. Öğretmenim.
Sefa ne yaptın bakayım? Evet, çok güzel Sefa. Bir daha yukarıya. Düz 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 düz. Evet, kıvır ucunu. Olmadı, olmadı. Bir daha inmeyeceksin. Sefa.
Ben böyle mi? Öğretmenim.
Sefa yerine geç.
İnşallah benim dilim.
Halil Eren yerine geç bakalım. Evet, ne yaptık? Yusuf bir yaz bakalım, göreyim ben seni.
Böyle.
Yusuf çok güzel yazdın. Ama Yusuf orayı yuvarlak dönmeyeceğiz aşağıyı. Sivri döneceğiz Yusuf.
Böyle.
Şurası var ya, şurası. Burası sivri olacak Yusuf. Duracağız orada.
Aşağı doğru. Zehra e, ağlıyor.
Hı?
Zehra ağlıyor.
Zehra ne oldu Zehra? Efendim?
Parmağım sıkıştı. Şunlar sıkıştırdı.
Nereye nereye?
Bu öğretmenim.
Aman aman aman. Çocuklar dikkatli olun.
Ben değil. Şimdi de benim parmağım.
Evet, hadi bakalım.
Benim çantam ıslandı. Kim sıkıştırdı?
Efendim?
Çantam ıslandı.
Ne oldu? Suyun mu aktı senin? İçme suyun mu aktı? Ya dikkatli olun. Kitapların ıslandı mı? Çıkar bakalım. Çıkar. Suyunu çıkar. Kitapları çıkar. Şu masanın bu tarafına koy. Islanmış mı bir kontrol et. Evet, devam ediyoruz. Enes. Ne yaptın sen?
Öğretmenim, öğretmenim alın yanına el koysam ne olur?
Alın yanına E koyarsan ale olur. Ne yazdın sen şimdi? Ata, bir, çilek, al. Güzel. Çok güzel. Ama şurayı biraz şöyle açarsan en azından ne yazdın açığa çıkmış olur. Evet.
Öğretmenim benim kalem kutum.
Şimdi tamam, sen geç yerine. Koy onu yerine. Evet. Kim gelecek tahtaya?
Ben
Ama dur, sırayla gidiyorduk. Sırayla. Pelveda. Sen e, tahtada yazdın mı, yapışkanlı tahtada? Kalk bakalım. Kalk sen bir cümle yaz. Arkadaşının yazdığını boz. Evet. Bilal ıslanmış mı? Islanan var mı içlerinde?
öğretmenim, öğretmenim hani ben orada Çekeceğim demiştim.
Ya işte bak, yazık. Efendim. Çekerim. Ayıp ediyorsun ya, seni mi çekmeyeceğim?
Öğretmenim olmuş mu?
Birazdan yazarsın, çekerim. Hı. Olmuş. Güzel olmuş. Tamam. Çocuklar.
Kutum kayıp.
Kızım masanın altına bak.
Ben biliyorum diye mi bana çekmedi?
Masanın altına bak bakalım. Çantanı ara. Emirhan. Biraz e, şey olmuş. Alttakiler yuvarlak çıkmış galiba. Güzel olmuş Oğuzhan. Seninkiler güzel. Eray ne yazdın bakalım? Eray büyüğünü hiç yazmamışsın Eray. Bak arkadaşların ikişer sayfa bitirdi neredeyse. Eray. Bak şimdi Eraycığım. Çekil bak. Bak. Şuradan başlayacağız yukarıya. Oradan aşağıya. Tekrar yukarıya. Bir kıvıracağız. Bir daha yapalım. Evet yap bakalım Eray. Yap göreyim. Hangisi? O olmuş. Son yaptığın olmuş. Evet Eray yukarıya. Çık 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 çık. Çok güzel. Aşağıya. Şöyle in, dikin. Evet. Şimdi tekrar yukarıya eğik. Çık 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 kıvır. Tamam. Aynısından yap bakalım.
Benim.
Evet. Tamam. Kim geldi? Telveda sen ne yazdın? Yazdığın yeri göster bana. Evet. Güzel. Oku ama ne yazdın oraya? Ata top at. Gökhan ne yaptın bakalım? Güzel. Geç Gökhan yerine. Esma sen ne yazdın kızım? Kızım geç yerine, şimdi geliyorum yanına ben. Seni beraber yazacağız. Aysu sen yazmıştın değil mi?
Ben ben yazdım.
Kızım sırayla geliyoruz. Buradakilere soruyorum. Ceyda yazdın mı tahtada? Geç bakalım tahtanın başına. Oraya geç.
Öğretmenim bu kiminkisi benim var.
Berika yerine geç. Çocuklar kaybeden var mı? Ama bir dakika bulurum ben onu şimdi. Dur bakalım.
Benimki burada.
Seninkisi yerinde mi Ahsen?
Öğretmenim aynen öğretmenim benimkine bakayım mı? Bir iki bir bir.
Tamam. Bakalım belki kaybeden çıkar. Şimdi oğlum hadi bakalım. Esma gel buraya. Esma. Kızım. Bak şimdi buraya bak. Buradan başlayacağız yukarıya dik. Oradan gene sivri yine böyle kıvıracağız. Tekrar yukarıya, aşağıya, yukarıya.
Öğretmenim.
Kızım bir dakika. Bir dakika bekle.
Öğretmenim bu sırayı okuyabilir miyim?
Birazdan yanına gelirim beraber okuruz. Şimdi dur bakalım Esma'cığım. Esma.
Öğretmenim benim de var.
Dur. Kızı oğlum çek çek. Dur. Öyle değil. Buradan yenisini başlayalım. Yusuf. Evet. Tekrar şu.